<laughs> tamam. iyisin, iyisin. Ne oldu? Of, güzel oğlum benim. Levent, iyice toparla sen oraları. İsmet abi, çok sağ ol. Ben sabah erkenden geleceğim. Bu kaçıncı sokak hayvanı hocam böyle? Ay ne olacak bu işin sonu anlamıyorum ki. Tabii adımız çıktı bedavaya bakıyor diye. Sokakta köpek bulan kalkıp buraya getiriyor. Sorma abi, sorma. Ama ne yapalım? Bu iş böyle işte. Allah'tan vicdan sahibi insanlar var da bulup getiriyorlar hiç değilse. Ya oğlum, çarpan para vermemek için başkası çarptı diyor, buraya getiriyor. Ama bundan sonra yağma yok. Getirenin yakasına yapışacağım. Aman abi, sakın abi. Sonra kimse getirmeyecek. Hayvancıklar orada ölecek. Ben halimden memnunum Vallahi Hadi Levent iyi akşamlar. Abi sabah görüşürüz. Müneciğim, sen ne yapıyorsun gecenin bu vaktinde burada tek başına? Ha? Tek başına olur mu oğlum? Ben buradayım. Bırakır mıyım hiç? Sağ ol Muazzez ablacığım. Canım hiç arasaydım ben gelirdim. Ne oldu? Kızım, ben arabada bekliyorum. Çabucak konuşun. Annen evde bizi bulamazsa merak eder. Murat, seninle hemen konuşmak istedim. Olur, olur. Konuşalım. Gel şöyle otur. Otur. Ne bu halin senin? Ne oldu? Murat benim bir kardeşim varmış. Biliyorum. <laughs> Babam söyledi. Çok, çok üzüldüm Mineciğim. Kim bilir annen ne haldedir? Evet. Dünya başına yıkıldı. Murat. Annem bunun acısını babandan çıkaracak. Baban her şeyi biliyormuş. Mineciğim, Mehmet Rıfat amcayla babam çok yakınlar ama... ...babam gidip annene böyle bir şeyi nasıl söylesin? Hem bu sizinkilerin arasında bir şey. Hiç kimsenin benim babamı üzmeye hakkı yok. Ama üzecekler aşkım. Ve olan da bize olacak sonra. Ben bu yüzden aramızın bozulmasını istemiyorum. bizim aramızı hiçbir şey bozamaz. Sen bu yüzden mi bu kadar? Hı? Sen hiç merak etme. Ben her şeyi göğüslerim. Sen yeter ki arada kalma. Bak bakayım. Hı? Ne bileyim. Sen son zamanlarda benden çok uzaklaştın. Yani eğer fikrin değiştiyse... ...büyü yaklaştıkça... Canım benim. Senin sinirlerin bozulmuş iyice. Baban hasta. Ben burada işlerle boğuşuyorum. Sadece eskisi kadar görüşemiyoruz hepsi bu. Fikrimi değiştirdiğimi nereden çıkardın? Biz seninle babanın durumu yüzünden beklemeye karar vermedik mi? Hadi at artık şu kötü düşünceleri kafanda. Ben seve bırakayım. Saat gecenin ikisi ikisi buz gibi. Sen iyice delirdin delisin. Evet deliyim. Ama tek tutunacak dalım sensin. Murat, ne olur bize bir şey olmasın bu olaylar yüzünden. Olmayacak. Şu kız da geliyorsa gelsin, ne oluyorsa olsun bu kadar büyütmesin canım. Sonuçta babanın isteği. Bizle hiçbir alakası yok. Tamam. Hadi. Hadi ben kullanacağım. Hadi, hadi. Gel buraya, gel. Gel. Baba. Ha. Yola çıkacak. O şoför girip beni alana bırakacaktı. Ha, biliyorum. Gel bırakayım ben seni. Yok ya olur mu öyle şey? Sen geç yat uyu dinlen biraz. Sabahın olur. Benim kaçı. gideceksin. Ne? İç sürüsü kadar şoför işte. Ne işleri var? Gelecekleri yapacaklar tabii ki. Ben kendi keyfime mi gidiyorum İzmir'e gezmelere? Bırakacaklar tabii. Yapacaklar işleri o. Baba. Hı. Bak bu mevzular yüzünden kimse seni hırpalamıyor değil mi? Böyle bir şey müsaade etmem biliyorsun. Olur mu canım öyle şey? Bu çiftlikte kimsenin dişi beni kesmez. Ben bunların kara kutusuyum. Kendileri zararlı çıkar. Kolay değil o işler öyle. Heh. Mesela abi ben geldim. Tamam. Al şu çantayı. Hadi gidiyoruz. İyi sabahlar Murat Bey. Sana da. Yalnız dikkatli gidin ha. Baba, dönüşünü mesaj çek. Ben alırım seni, tamam? Oğlum sen takma kafayı bunlara. Yaşat, hadi dinlen. Sen gel. böyle dedikçe ben daha çok takıyorum. İzin ver, de geleyim. Uzattın ama oğlum. Ha. Hadi geç içeri, geç. Hadi. Lan. Paşam. Nerelerdesin sen? Sen nerelerdesin? Bak bakayım bana. Böyle mi olacak ha? Savaş çıkıyorsun, akşam geliyorsun. Geldim buldum beni, ben de seni kabul ettim. Ah hayat sana güzel değil mi? Ne? Ne oldu? Acıktın? İyi peki. Gel, gel bakayım gel. Gel buraya. Orada Bu sana artık bir isim verelim. Hı? Aşılarını da yapalım. Ee şansına küs. Beter'in eline düştü. Mikroçipin de yok senin. Kimsin, nesin belli değil. Ya, kim ya? Ama çok güzelsin be. Nasıl bırakıp gidiyor insanlar seni? Gerçi ben de ne diyorum? Kendi öz evladını bırakıp gidenler var. Bak bizim Mehmet Bey'e 20 yıl sonra ilk kez görecek kızım.